Senin adın ne? Kaç yaşındasın bilmiyorum çocuk. Elbet sen de büyüyeceksin. Ama daha yolun başındasın. Çok uzun ve çok ince bir yol. Sana bir çift sözüm var. Bir sabah uyandığında etrafında kimseleri bulamıyorsan yalnızlık duygusunun esiri olma. Olmadık bir mevsimde kapına kar yağmışsa ve sen soğuktan tir tir titriyorsan, üstüne örtecek bir yorganın bile yoksa sen yine de aldırma. Sımsıkı sarıl kendine ve içindeki sevdan seni ısıtsın. Gün gelir seversin eğer, katıksız ve tertemiz olsun. Ola ki karşılığı yoktur, platoniktir ama sen yine de sev. Tıpkı bir gülü severcesine, uğruna ölürüm dercesine, en az kendini sevdiğin kadar sev. Bilesin ki sevmek erdemliktir. Sevda bir inançtır. İnanç sevdanın ta kendisi. İnançsız insan zaten sevecek kadar yürekli değildir. Ve yine gün gelir, herhangi bir kılığa girmiş ayrılık belası kapını çalar. İstemesen de alıp götürür seni. Anadır, babadır, yardır, yarendir, sevdiğin ne varsa geride kalır. İşte o zaman ne kadar gücün varsa yaşama sevincin olsun. Tıpkı çocukluğunu arar gibi kendini ayak izlerinin olduğu yerde ara. Senin de kendine ait bir masalın olsun. Yeri zamanı geldiğinde bir güvercin kadar ürkek, bir şahin gibi atak olmasını bil. Küçücük bir derede boğulmak sana yakışmaz.
Bir kavgaya girersen eğer en az bir namussuz kadar cesur ol. Asla bir sadist ya da zulmeden olma. Ve bir gün ansızın alıp götürürler seni. Sorgularlar karakollarda, merdiven altlarında seni acımasızca döverler. Utanmadan ana avrat söverler. Sonrası demir parmaklıklar, taş duvarlar ve kırık bir ranza. İşte o zaman varsın duvarlar konuşmasın, varsın pencerene kuşlar konmasın. İşte o zaman varsın kimin kimsen olmasın. Görüş günü kimseler gelmese de sen yine de aldırma. Ama başın dik, öfken büyük olsun. Unutmayasın diye bir daha söylüyorum. Başın dik, öfken büyük olsun çocuk.